Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Size dünyanın en tatlı top, güzel toplarını yapıyorum. Bu güzel topları şimdi hazırladığım özel çikolata sosuyla süsleyeceğim. Pişi hamurumdan kalan hamurumu top top şeklinde sanki lokma gibi pişirdim. Şişlere taktım. Şimdi üzerlerine çikolata soslarını gezdirip dökeceğim. Siz de evinizde çocuklarınızı mutlu etmek için güzel bu tatlı topları yapabilirsiniz. Hemen döküyorum. Bakın. Şu akışkanlığa, şu çikolatanın bütün dertlere deva akışı, küsleri barıştıran, kalpleri ısıtan çikolata sosu, enfes görüntüsü. Canınız profiterol mü çekti? Tam profiterol olmasa da içinizdeki o profiterol isteğini kapatacak güzel tatlımız enfes bir şekilde hazır.
Hazır olan kokoreçi.
Enfes çikolatalı sosunu gezdirmiş toplarımız hazır. Sanki bir profiterol görüntüsünde profiterol isteğinizi bastıran şahane güzel toplar. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Evde Yemek kanalına gelip abone olmayı unutmayın.